Merhaba arkadaşlar. Diğer videoyu kapatalı üç dakika bile olmadı. Ee, bu dersimizde, bu videoda flash yapmayı gösterecektim dedim. Flashlight sistemi. Hemen ne yaptığımı göstereyim. Bir oyuncumuz var, küp şu anlık. Ve bir point light ekledik şuraya. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim ne olduğunu görün. Point light yani. Ee, bunu bunun içine attık ki takip etsin bunu. Her yere doğru. Ve kameramız var. Gözüken şey ise şu anlık bu. Bunu biraz şöyle alalım. Veya poster olmazsa. Şöyle olsun, buradan bakarız. Hmm, hemen bir C Sharp script oluşturacağız. C Sharp'ı daha çok seviyorum. Adı flashlight. Flashlight. Bunu oluşturalım. Ee, önce şey yapacağım. Buralara başlamadan önce şuraya bir şey yazacağız. Nerede şu tuş? Ha, yanlış oldu. Şuraya yazacağız. Require component'le bir audio source çağıracağız arkadaşlar. Ki o da e, şey çalacağı için işte. Şu an odaklan, size odaklanmadığım için kusura bakmayın. Şöyle olacak tamam. Audio source. Tamamdır. Ee, burayı kapatacağız bir de. Nerede şu tuş? Tamam. Type of yanlış yazdım mı acaba? Tahmin etmiştim. Bir daha bakalım. Require component. Aa, bu burada kapanmayacak. Ha. Şöyle mi olacak? Böyle yanlış. Type of audio source bla bla bla. Aa, bu burada olacak, pardon. Şurada olacak ya, tamamdır. Şimdi nasıl? Heh. Hemen devam edelim. Void Start'da, Start'tan önce daha doğrusu biraz şeyler yapacağız. Public bool'lar yapacağız. Klavyeyi kullanmıyorum ya. Public bool turn on diyelim. Default hali false olacak. Public bir ışık, light. Ee, bu da flashlight'ımız olacak. Ve public audio clip ki bu da yanıp söndüğünde on off olacak. On off clip mi diyelim, audio diyelim. Bu arada bu script'i ben bir yerde gördüm. Baktım, yazdım, daha sonra ezberledim. Yani tamam, zemini bana ait değildir, haberiniz olsun. Orada falan görebilirsiniz, orada burada. Hemen başlayalım. If turn on diyoruz. Ee, Turn on true ise flashlight nokta enabled eşittir true arkadaşlar. Eğer değil ise pardon, fareyi kullanayım. Else bla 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 flashlight nokta enabled eşittir false diyoruz. Ee, ne oldu şimdi kodu da görelim. Hiçbir şey göremiyoruz. Tamamdır. Hemen void update'e inelim. Ee, denemek için önce bir şey yapalım. Input key, key down'ları kullanalım. Input nokta get key down get key down key code nokta p. P'ye basınca olsun oldu yani. Şunu açalım. Eğer P'ye basılırsa ne olacak? Şimdi yazacağız şuraya. Turn on eşittir on diyoruz. Ve flashlight on off. Şu on off'u ileride kullanacağım için şimdi böyle yaptım. Şimdi yani anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, update kapanmadan şuranın devamına şunu yazacağız. Update, void update'i kapatacağız. Şuraya. Bir tane daha void oluşturuyoruz. Flash light şuradaki gibi. Ha, L L büyük olsun. Hatta on off yapayım. Bundan yani. On off doğru mudur? Flashlight on off. Evet, zaten kopya yapıştır yaptık, doğru. On off sonra yaptım. Niye yapıyorsun ben de? Hemen açalım void'imizi. Biraz aşağı yapalım. Flashlight on off meselesi de audio nokta clip eşittir on off audio olacak ve audio'muzu çalacak. Eğer turn on varsa bla bla bla, şöyle canlı yerine söylüyorum şunlardan. Flashlight nokta enabled true eşittir true. Aslında çok basit bir sistem de çok fazla true false bool değeri olduğu için karmaşık gelebilir. Else bla bla.
Hepsi aynı zaten mantık olarak. Nokta enabled eşittir false diyoruz. Ee, bunu kapattık mı? Kapatmışız. Bunu kapattık mı? Bunu da kapatmışız. Hemen atalım tipimizi şu oyuncumuza mesela. Oyuncunun adı kaldı. Hemen atıyoruz. Bu arada hata vermedi. Vermez. Çünkü ben yaptım. Vermiştim. Ee, bu arada nerede vardım? Şurada bir müzik şey var. Bir saniye. Bulayım bir tane. Şöyle yapayım. Buraya hemen internetten şöyle bir şey indirdim. Flashlight on off diye. Baktım, gayet güzel bir şey. Bir tık sesi. Yani size tabi ses gelmiyor. Niye bakıyorsam. Bunu da ben YouTube'da atarım linkini. Dosya F C'den falan. Ee, şunu hemen yapalım. Keşke daha önce indirseydim. Boşuna şey oldu. Ee, light olarak point light'ımızı seçiyoruz. On off A da müziğimizi. Ve ne oluyor hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, F'ye basınca şöyle göstereyim. F'ye basınca açıp kapanıyor. Ee, bir değişik olarak da şunu yapabiliriz. Değişik olarak spotlight ekleriz. Spot gözükmüyor. Ha, spot çünkü kapalı şurada. Ha, şöyle de olabilir. Yani ister spot ister point eklersiniz, fark etmiyor. Onu istediğiniz gibi yaparsınız artık. Üste geldi gerçi. Neyse arkadaşlar, basit olarak kod şudur. Bir daha göstereyim göremeyenler için. Duraklatı bakarsınız. Ee, bu dersimizde bu kadar. Diğer videoda ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bakacağız. Hepinize iyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayın. Videolara bakın yeter.